Evet dostlar, selamünaleyküm. Gel. Gel, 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 gel. Dostlar çok güneş var bugün de çekilmiyor ya. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Şu kuşları indireyim. Oy. Oy, oy. Hadi oğlum çıkın dışarı biraz. Çık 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 çık. Kış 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 kış. Hadi çık. Çık çık. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Ha, kuş gelmiş ya. Tamam. Gel. Arkadaş. Vallahi bu video çok zor dostlar ya. Hayvan ağaçta inemiyor ki. Havada kaldı mı? Bilmiyorum. Ha, bir tane daha kalmış. Allah aşkına şuna bak ya. Ağaçta ötüyor ya. Nerede lan? Gel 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 gel. O neydi ya? Gel. Hadi.
Dostlar, bu gece kümeste katliam olmuş. Bakın, iki tane yavrumuz yuvadan çöp kapacağım şey kavgasına yavruyu öldürmüşler. Dağıtmışlar hayvanın yavrusunu. Bakın böyle bozolu yavrularımız da büyüdü artık iyice. Maşallah. Kocaman oldular. Dostlar şöyle söyleyeyim. Yavrulu kuşu uçurmak akıl kârı değil ya. Bakın. Nerede o yavru? Bak şurada bir yavru var bak. Şu ikinci olan şu küçük yavru. Onun annesini atmaca aldı. Bak şimdi maşallah yemiyor. Bak buradaki yavrularımız da büyüdü. Ona küçükken bir on günlük falandı. Kendim bakıyorum. Ondan sonra bu yavruların annesini, şu ikisini bir haftalık var yoktu onlarda. Onlar da annesini atmaca aldı. yüzde yirmi baba baktıysa da yüzde seksen uğraşıyorum sabah akşam. Şimdi şurada küçük bir yavru var. Onun babası... Ya oğlum dur. Kış. Dokunma. Ona. Ee. Ha bunun babasını da dün atmaca aldı. E şimdi sabah akşam gelip ona yem bakacağız. Uğraşacağız. Yani anlayacağınız yavrulu kuşu uçurmak zor bir süreç, zor bir iş, yorucu bir iş. Allah ne bileyim dostlar. Artık şöyle bir şey yapacağım. Şu salmaları faaliyete geçireceğim. Zaten faaliyette bunlar. Şöyle göstereyim. Buralara yuvalık yapacağım. Şuranın ızgarası yok. Şuraya da ızgara döşeyeceğim. Yavru alacağım kuşlar artık burada atacağım, alacağım. İstediğim kuşlar. İçerisini komple söküp atacağım. Yani buraya sadece şey yapacağım. Böyle tüneklik, bekar tüneği, salma. O tür şeyler yapacağım dostlar. Artık bundan sonra bu kümes, şu yavrular büyüsün de bu kümesi yavru sezonuna kapatacağım.
Ya bu yavru yüzüne kuş uçuramıyoruz ya. En azından şu yuva olmazsa yerlere de komple ızgara döşeyeceğim. Bu alt tarafı hep sökeceğim. Sadece şöyle bunun gibi, şu karşıdakiler gibi şey yapacağım. Bekar tüneli. Ya öyle bir şey oluyor ki dostlar. Bak şu, anne kusuyor. Şu anlık bakıyor. Öyle bir şey oluyor ki hiç uçmayan kuş uçuyor. Yavrusu var, şey var, atmacaya yem oluyor. Hiç uçmayan kuş. Ha, o da orada yavrular. Şşt, dokunma. Şunları koyayım da babaları yem kussun ya. Bazen bakıyor dostlar. Önce baba kussun. Sonra ben devreye giriyorum. Bak. İyi maşallah bakıyor ya. Şunlar hiç gariban. Şunlara bakmıyorlar. Anne babası üstte. Vallahi kuş tek başına. Dişisi bayağıdır yok. Uzun zamandır yavruya bakıyor. Bugün de bu kadar olsun dostlar. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın. Saygılar, sevgiler.